İzle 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 izle. Ölmezsem.
Koy kıçına gülümse. Erkek spreyi.
O ne oğlum?
Adam atanın karşısına gelenler çok iyi ya.
Ulan ateş bile etmedi bu arada.
Oh shit! Ataya sadece bakıyorlar bu arada. Mouse bir yok adamlarda.
Ya he.
Adam bakmadı bu arada. Bu adam bakmadı bu arada. Hadi ata hadi.
Baksana amına koyayım.
Oğlum 6 sene girsene oğlum.
Yok.
Bak adam hala sıkmadı ha.
Ha, çok iyi ya.
Çok iyi vurdun.
Ananı ben.
Çok iyi vurdun. Çok iyi vurdun. Adama baktın.
Atanın karşısına gelen kişiyimdir amına koyayım.
Mal olan adamı izleyen sadece.
Adam hile amına koyayım. Adam hile amına.
Ya 2 saniye baktın salak gibi sıkacağına.
Yarram ping var.
Önünde.
Adam hile amına koyayım.
Vurdun.
Teşekkür ederim infoyu verdiğin için ata.
Hadi susturucular çıkmış bro.
O ne oğlum?
Onlar ne amına koyayım.
<laughs> Kaç kişiler? Kaç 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 kaç. Hadi lan sonuncu da orada. Hadi lan.
Kolay değil.
Tamam bak clutchladı amına koyayım. Clutchladı, clutchladı. Ben clutchlamesem clutchlayamayacaktı amına koyayım.
Bahadır bıçağımı ver.
Bıçak mı dedin de ben yaram.
Tüh.
Çıktı dışarı galiba. Sağda sağ sağ orospu çocuğu sağ.
Ata sadece
Yine pompalı mı oynuyor bu kaşar? Annesiz orospu çocuğu yine gitmiş pompalı oynuyor.
Ne yapıyor oğlum bu?
Atanın karşısına gelen özürlü orospu çocuklarından bıktım amına koyayım. Arkasında
Bomba nerede bomba?
Oğlum yeme bak orada.
yarram en arkada en arkada.
Oğlum yeme yeme şunu.
Anneni sikerim. Claymore var seni sikerim.
Oğlum bir sakin ya. Alt üst oyun oynuyoruz. Bir chillleyin ya. Bak vurdum işte.
Vurdum işte derken atanın vuruş tarzı.
Bak taşıdık, kazandırdım oyunu hadi. Bitti. Çerez. Chillleyin az ya.
Ata taşıdı beyler.
Bak bu benim ciddiyet müziğim.
Yo bu Saddam Hüseyin'i bulma müziği.
<laughs> Ha burada lan.
Geliyorum içeri.
Aa yandaymış, yandaymış.
Sağda da kapkavan var amına koyayım. Sik ona.
Ata zorlanıyor mu oynarken?
Güzel baitler atıldı.
Yemin ederim Atanın oynayışa bak. Bronz aldı herif.
Niye susturucu lan?
Oğlum daha havalı.
Sağında da. O ne?
Kapkanın 10 canı var. Are you really Bahadır? Yes or no?
Are you nigga Bahadır?
Bayağı iyi oynadım orada lan.
Orospu.
Bahadır daha iyi.
Ananın amına koyayım senin ata, yeter amına koyayım.
Pardon.
Ya ne tür bir orospu çocuğuyla oyundayım ben ya.
Pardon. Misklik.
Bahadır o şey neydi lan? Tachanka VS'si.
Neyi var?
<laughs> İyi oynadı, iyi oynadı.
Ayılar VS atıyor. Biri duvarı deliyor, biri duvara pompalıyla vuruyor.
Oh. Kendimi çok kaptırdım. Bahadır'da vurdum adam diye.
Ya bir de böyle üzerini kapatıyor ya amına koyayım. Kendimi çok kaptırdım falan diye sanki amına kodumunun çocuğu faker.
Ya gaza geldim. Hype'landım işte. Allah Allah. Adam.
Ulan pompalıyı kafana dayasam delip geçeceği bir şey yok lan orada amına koyayım.
Ben Kurt Cobain miyim şimdi? Sen ne anlatmaya çalışıyorsun burada?
Ananın amısın.
<laughs> Oradan çıktım, evet doğru bilgi. <laughs> Ne diyor?
Ananın amı çocuk. Çevrim dışıyım, adam hala çevrim dışına aldım kendimi, hala bana yazıyor. Bekliyorum seni diye.
Türk Bahadır'ın arkadaşı Discord'a al, Discord'a al.
Oğlum kim bu?
Hemen, hemen.
Oğlum ne yazıyor sana bu çocuk?
Lan çocuk değil abi, evli adam amına koyayım.
Ne yazıyor?
Şey mi?
<clears throat> Maça çağırıyor.
Döndü mü?
Ne?
Ne çağırıyor?
Döndü mü reis?
Maça çağırıyor oğlum. Hangi reis döndü mü?
Diyorsun ya evli adam. Benim nerede Samet mi?
Maça çağırıyor derken
Yok lan, Red White diye bir Rainbow'dan biri amına koyayım. Dur şeyi çevrim içine aldım.
maça çağırıyor derken futbol maçı mı?
Ya amına koyayım 500 5 5 yaram 5. Adam diyor ki <clears throat> gel girem diyor. Discord falan verdi. Şimdi bekliyorum yazıyor. G herhalde. Diyeceğim de evli bu. Rook olunca erkekler.
Oh!
Karşı takımda Rook olunca erkekler.
Oh!
Allah!
Oh. Oh güzel.
Güzel.
Erkek ya.
GPS Tufan derlerdi bana zamanında.
Aha.
Bana da Messi derler.
Bana obez derlerdi.
<laughs> Hala diyorlar.
Sonra orospu çocuğu derlerdi.
<laughs> Sayda açan bir şeyler alın.
Saydacan mı?
Aldım.
Tamam. Tamam.
Sayda açan o.
Aldım ben. Almadım mı?
Yarram bu açıyor.
Ata.
Bu ses ne abi?
Sayda açan
Kimin mikrofonu çığlık atıyor ya? Freddy Fazbear şeyleri gibi.
Daki'nin. Daki'den geliyor.
Sus ananı sikerim.
oğlum.
Jet ski bu.
Motor çaktı varız bu çocukları.
Ya oha, RTX olsa var ya ne yansır buradan. Uf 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 uf.
Uf, RTX'in var mı peki yarram?
Evet.
Adam yaptığı
Mal.
RTX açık mı?
motor modeline bak.
Ya
RTX açık mı sende Bahadır?
RTX'iniz açık değilse konuşmayın bu arada ha.
RTX mi? Herkes yazıyor. Ahmet de yazmaya başladı. Lobi 8 kişi yapabiliyoruz mu bro?
Özel maç kurabiliriz.
Aynen.
Ben yokum o zaman.
Çözer bence problemi.
Ata karşıya.
Bahadır'ı <laughs> Seni her maç öldürürüm. De öldüremem, sen saklanıyorsun karı gibi. NT abi boş ver.
Hı hı. Aha. Hı hı. Hı. Alalım. Dur Ahmet yazıyor veya ben bir çıkıyorum lobiden. Red White abim de yazıyor. Bir tur onlarla gireyim de ayıp olmasın.
Vi.
Ayıp olmasın. Şu an biz de oynarken ayıp olmasın diye başka lobiye.
Ayıp olmasın. Bu nasıl bir
Ayıp
Bayağı ayıp
ayıp
olmasın.
olmasın.
olmasın?
Wow.
Yani arkadaşlarla oynuyorum siz girin diye bir şey var.
O ne?
Ayıp olmasın ney lan?
Emir Apex girmiş. Tamam beyler.
Hadi merhaba ben IQ'yum demenin başka bir yolu bu
Yakışır.
Beyler Tufan'ı alıp Apex geçiyorum.
herhalde.
Ay Emir'e ayıp olmasın, tek başına oynuyor.
Oğlum ayıp olmasın nedir lan?
<chuckles>
Böyle bir ayıp olmasın mı var?
Yok.
<coughs> Ay, hep
Çok yaşa.
Çok yaşa.
beraber.
Bu nasıl bir ayıp olmasın ama ya. Hala anlayamadım.
Abi ayıp olmasın.
Ayıp olmasın.
Arkadaşlarla oynarken başka birisine girelim.
Beyler, ayıp olmasın. Ben biraz sonra Cyberpunk gireceğim. Ayıp olmasın size bir.
Ayıp olmasın ben de bir Civilization gireyim.
Şunu Smokey yapsam var ya, yiyeceğin küfürü bir hayal etsene.
Evet hemen bir bizim son çocuk sunucuya çağır hemen bir gidelim.
He.
Ayıp olmasın diye mi gidiyorsun?
Aynen.
Harbi gitti bu çocuk harbi.
Wow.
Şu hareketi var ya, Smokey'e yapsa ölür ölür. Yaşama hakkını kaybeder. Adam geldi 30 dakika bizi bekletti lobide. Geliyorum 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 diye. Şimdi ayıp olmasın diye başkalarıyla R6 girdi.
Çerez.
Op 4, last operator standing. One friendly operator remaining.
Zart zurt zart zurt. Bomba nerede? Bomba nerede? Bomba nerede? Bomba nerede?
Çok iyi.
Bomba nerede?
Ölüyorlar, izle. Ölmediler. Niye ölmediler? Aldım birini. <laughs> Arka mı var? Ne oluyor? Ya nasıl kurdu oğlum bu? Birini daha öldürdüm. Bala. Oh! Çöz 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 çöz. Tamam, onu mu satayım?
Ya yemin ederim ses yapsam direkt döner beni arkasına vurur. Helal olsun kardeşim, ne kadar iyi vurmuşsun. Ya yat amına koyayım. Nasıl şapkam o?
Şapkanı yedim.
Al yala.
Ben bir şey... Of Emir kardeşim be.
Gelirler birazdan.
Amaru'yu gördüğü gibi finka çekti adam ya.
Gelirler birazdan.
<laughs>
Emir en üst katta değiller.
Bir dakika ya.
Emir en üst katta değiller.
Ha be benim görüş alanım kaymış amına koyayım.
Emir'le konuşmak çok zor ya.
Ne?
Vallahi çok zor. Yemin ederim çok zor.
Ya ne oldu amına koydum, en aşağıdalar dedim işte.
Dün bir şey diyorum. Adam var ya.
Dur bir Alp amına koyacağım şimdi seni.
Dün bak bir tane cümle söyledim. Cümleyi hani nasıl anladıysa söylediklerimin hiçbiri yok. Sorduğu soruda bana.
Ne sordum sana? Tufan biraz sorar mısın kardeşim?
İnan hatırlamıyorum Emir.
Tufan götünü sikerim.
O biraz hızlı mı patladı, bana mı öyle geldi? At bakayım bir daha.
Biraz kötü sıktım gibi.
Biraz.
Yok ya, adam tam kafasındaydı. Ata Emir'in pingi çok. Bu kadar olmaması lazım. I need a more bullet.
I need more bullets. I need more bullets.
I need a more bullet.
I need more bullets.
I need a more bullet.
Ya aa.
Hasta la vista.
Ya sus amına koyarım ha seni şimdi.
<laughs> Kulağım.
Aa.
I need a more bullet. I need a more bullet. I need a more bullet. Hasta la vista. Hasta la vista. Hasta la vista. Ha?
Report.
I need a more bullet. I need a more bullet. Mute.
Oğlum üst kat çok.
Mute.
Oğlum bu değil mi?
Mute.
Kimse kötü
It's map ne? New map. It is a new map. Oh, okay.
Oğlum yemin ederim normal maç takımı ya.
I need more bullet. I need more bullet. I need more bullet.
I need more bullet. I need more bullet.
Hasta la vista, hasta la vista baby.
Ya şunu bir reportlayalım biz kanka, rahatsız edip söz sohbetten. Tufan'ı da reportlayalım bir de.
Oh my god, it's corn. Bro, you say corn please. Like this.
Nice.
One guys, two guys.
Ot içmiş.
Ben burayı istiyorum. Ben burayı saldıracağım. Ben burayı istiyorum. Gel ordu kur.
Ben burayı istiyorum. Ben buraya saldıracağım. Ben burayı istiyorum.
Hayır kanka, o biraz zihinsel sorunları var. Kendi kendine konuşuyor.
Senin gibi.
Adam kendi kendine konuşuyor. Amına koyayım, gece biraz konuşuyor. Ben burayı istiyorum. Ben oraya. Hayır ben orayı istiyorum diyor amına. Sanki rap söylüyor amına.
Where are you from? Where are you? Where are you from?
I'm French. And you?
French?
Yeah.
Oo şey.
Oo. I am Napoleon.
What?
I am Napoleon. Napoleon Bonaparte. I am.
Yeah, Napoleon Bonaparte. Nice. Yeah.
Sabah reportlayacağım ben. Çok ucube gibi.
Dur ben reportlayayım ya.
And you?
I am Japan.
Japan.
Arigatou gozaimasu.
Oh, Japan.
Satoru. Yes.
Oh, Japan.
Yes.
Okay.
Naruto.
Naruto.
Vurun. Hadi. Tamam bitti tamam. Tecavüz edin çıkın.
Tufan. Gel gel. Al.
Çok iyi bıçaklarım ya.
Sen de al. Tufan yok burada. Tufan yok burada. Boşuna konuşuyorsun.
O zaman Tufan'ı banlarım yoksa.
Tam banla.
Tufan bir hızlıca gelseyse banlanıyor.
Beni banlayanı ben de banlarım.
Yerse.
Yer.
Tufan beni 5 saniye içinde banlamazsan banlanıyorsun.
Tamam ver banlama yetkisini. Banlamayan ibnedir.
2 3.
Yerse tabi. Demek ki yemedi. Okey.
Tufan banlasana hadi beni.
Yemiyor mu Emir? Emir yemiyor mu Emir? Yemiyor mu?
Bir HP'si var. Giremez orada. Tamam gidip vursan mı? Hani vuruyor. Bırakamıyor onu, bırakamıyor.
Ne?
Bırakamıyor salak, süre sıfır.
Tamam işte bak, sakin sakin.
Niye sakin sakin ya oğlum?
Acelem yok oğlum, adam zaten sıçtı orada, ne yapayım koşup. Benim mi acelem var, adamın var.
Siktir git.
Pat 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 pat. Ne olur ne olmaz.
Ölecek lan, bir HP'si kaldı.
Nerede işaretle?
<laughs> Gerizekalı. Mal bu herif ya. Bak bak salağa bak. <laughs> Ateş etmiyor ya.
Burada hiç öldürdüm adamı. Ne yayın ya.
Oh.
Ha, geliyor.
Yok böyle değil ama genizden uğraş.
Dakika eksik oğlum.
İlerlemede Space'e basılı tutun, büyük ihtimal mücadeleler var ya oradan falan. Tamam anladık biz çok kardeş ya. Tam F1
Tufan sen de bak bana yüzyılın korucusuyum amına
Ay, 100 yılın hem de hatta 1000 yılın ya. Padişah zamanından kalan koruncusun sen galiba.
Milenyumun korucusuyum amına koyayım. Sen olmasaydın korucu.
Ha?
Sesi mi kesildi yoksa gerçek hayatta mı ses kesildi?
Soruyor.
Umarım sesi kesilmiştir.
Aynen, umarım gerçek hayatta bir şey olmamıştır.
Kapkan, kapkan.
Bir gün LOL girilmedi mi?
Oyun parası.
Oh. Yarrak, yarrak, yarrak.
Kussana.
1800.
Aynen kussana, kussana, kussana.
Pistolünü oynamayacaksan kamera oynamanın pek bir olayı yok ama dostum.
Bahadır kussana, Bahadır. Bahadır kusar mısın lütfen?
Ben sana
Para veririm.
<laughs> Para veririm diye.
Para veririm mi?
Para veririm.
Gerek yok oğlum, sustursana Bahadır abi. Çok zor değil.
Ya gel alsın ya gel alsın. Ya gel alsın.
Ama midendekileri oğlum dur dur. Burnundakileri değil midendekileri.
Bak şimdi şöyle susturalım. Bak. Sessizlik. Gördün mü?
Öyle miymiş?
O ne? Bak öldü şunu!
Sikiyim, World Star Ajdar gibi sıkıyorum.
O şeyde bir tane şeyin arkasında böyle masanın üstünde.
Bir tane şey.
Bir tane şeyin arkasında.
Arkasında. Bir tane Ananı
Bir tane şeyin arkasında duydun.
Ha, geldi lan,
sikeyim geldi adam.
Bu nasıl doge amına koyayım? Kalkanı siper al Emircan.
15 seconds remaining.
Hızlı, hızlı.
Alıyorum ben siper kalkandayım.
Daki şeyin arkasında, şeyin arkasında, şeyin. Bak burada.
Bak bu işte. O işte şey.
Tam adam şeyin arkasında.
<laughs>
Merhaba ben bu ve şeyin arkasında biri var.
Hayır ben son. Hani bak karakter ismi de değil. Ben son ve şeyin arkasındayım.
Bence Atanın alacağına her şeyi alalım arkadaşlar.
Tamam okey ben okeyim. Bitti zaten.
Ben ne oynayacağım? Salın birini.
Şampiyon havuzu sıfır ellici erkekler.
Thatcher'a gidiyor.
Sal birini. Yok oğlum Twitch sarıyor, bu da sarıyor.
Of Ata F2'si gelmiş.
Tam gerek kalmadı.
Ne yapıyorsun ama?
Bu Mira taktiği.
Oğlum niye açıyorsun?
10 seconds.
Açık değil ki oğlum, kapalı hala.
Bura açık. Bura niye açsın gereksiz yere şimdi? Kafamı çıkarsam vurulur.
Kapatalım tamam okey kapatalım.
Aa kafanı sıkarım. Tamamlasın kafanı sıkarım. Tamamlasın.
Located a bomb. Get ready to engage.
Tamamlamamıştım.
Troll makinesi işte, troll makinesi işte.
Tufan trollemeden durdururum.
Adamlar geliyor galiba Ata kardeş.
Tufan trollemeden durdururum, sorun yok. Koş.
Şeyin arkasında şey.
Şurada.
Arkasında şey geldi.
Ah be.
Sizin amınıza koyayım şeylerinizin.
Şurada abi şurada. Neyini anlamıyorsun?
Bak şeyin arkasındaydı.
Infonu. Şurada. Bak.
Çıktı vurdu seni.
A yazısında, bomba A yazısında.
<laughs>
Orospunun çocukları. Ananı sikerim senin amına koyduğum.
Birbirinizi deşleyip mi öldürdünüz oğlum?
Evet amına koyayım. İzle izle.
Salaklara bak.
Çıkar mısınız oyundan arkadaşlar?
Kardeş bitiyor.
Yeter şimdi.
Merhaba, ben Volkan Konak.
Aldım.
Sikeceğim böyle timingi amına koyayım ya.
Sikti ata.
Aldım Bahadır'ı.
Abi şu önüne
Yarra
Koydun ata.
ateş eden
adama gidiyorsun info veriyorsun amına koyayım. Bize de ver amına koyayım. Atanın mı birinci olması benim mi birinci olmam?
Seni izleyebiliyordum. Senin info verdim ya. Ne bileyim amına koyayım. Ping değiştiremiyoruz ki.
Bir tek bana mı kilitliyor amına koyayım?
Ya sadece info vermiyordu ki. Ben rastgele buldum seni.
Ha, öyle mi olmuş ya? Ben de Allah memnun oldum.
Evet. O ne?
<laughs> Ne?
Anal mı?
Ne?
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 Sen anal mısın?
Ne dedin? Abi.
U Allah Allah U Allah Allah U Allah U Allah.
Adam oyunun orospusu gibi oynuyor bu ne?
Oha!
Ne yapıyor oğlum?
Ananın amı.
Ne? Nereye sıktı oğlum o? Ay sokayım.
Amına koydum yat lan aşağı sikerim seni amına koyayım.
Bahadır Ping'de, Bahadır.
Sizin ananızı sikeyim atmayın.
Bahadır Ping'de.
Amcıklara bak atıp atıp duruyorlar.
Bahadır Ping'de, Bahadır.
<laughs> Ben fokus yiyorum abi ben saymam ki.
Bahadır Ping'de.
Fokus değil o yarram Easter egg.
Öyle mi olmuş?
Ay sokayım.
Amına kodum yat lan aşağı seni siker siker bayıltırım ben. Ama Atayı ne siktim var ya böyle üzerime koşuyor böyle. Diye böyle <laughs> bir verdim böyle ağzına tabancayı amına koyayım.
Biraz <laughs> içerlemiş amına koyayım.
Çıkardım tabancayı böyle ağzına kovanları doldurdum amına koyayım.
Abi şunu sıkıştırın, gelin gelin biriniz daha gelin,
Pingleyin adam. <laughs>
<laughs> Kaçıyor.
sıkıştırın şunu.
Ya
Adam ya.
<laughs> Kaçıyor. Kaçıyor.
yine başlıyor.
Koşun amına koyayım, pingleyin.
Burada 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 burada. La çık çık. Kovala kovala.
<laughs> Herkes adamı pingliyor ya amına koyayım.
<laughs> Kaçıyor hala. Yakala yakala. Diğeri de şuradaymış.
Diğeri de pingliyor ucunda amına koyayım.
Oğlum herkes koşuyor. Herkes koşuyor.
Köşedekini sıkıştır. Köşedekini sıkıştır.
Neyi koydu götüne?
Adam oraya mayın tarlası mı koymuş?
<laughs> Mayın tarlası doldurmuş gerçekten adam ya.
Vay.
<laughs> Baksana cin 3 tane falan bastı amına koyayım.
Aynen.
Oo, az kurmuşsun ya oraya. Az kurulmuşsun.
<laughs> Oğlum bildiğin kale kurdum ama.
Orospu çocuğu amına koyayım. Oturdu bekliyor orada.
Daki'nin bir canı var. Bahadır. Daki'nin bir canı var. Zombi.
Okey bro bekle.
Amına koydum.
Bay bay Daki.
Tamam öldü.
Nerede nerede? Çok iyi. Bay bay.
Amına koyayım.
Bay bay. Bay bay.
Benim taktiği uyguluyor bir de şerefsize bak. Cana bak.
Hızlı öğreniyoruz kardeş, anlamıyor musun? Hızlı öğreniyoruz.
Bak benim yine FPS öldü.
Siktir yalan.
Kartopu atan ibneler.
Ha, böyle sokarlar lan. Sokayım kalesine.
Abi. Hızlı öğrenenler de bugün.
Hızlı.
Bak hızlı öğrendim işte bak.
<laughs> Nerede pingvin?
Baktım sana öğrendim.
Hızlı öğrenenler tam liste. Benim de.
Daki sen Bahadır'ın kameraya bak. Bahadır'ın kameraya bak. Egzoza girmeye çalışıyor.
Reis ya klasik amına koyayım.
Vurdurduktan sonra benim arıyor.
Elit insanım falan diye geziyor bir de yarram.
Öyle zaten.
Çok çok yakışıklı, yok şöyle.
Spam camp yenildi mi? Spam camp yenildi mi?
Yeniliyormuş ama yenilmemiş galiba.
Benim çünkü oğlum ben şanslıyım, ölmem öyle salak salak. Ne sandın? Spam camp
Aynen öyle abi. Draco.
Neyi dedin? Neyi dedin ata? Ben öyle ölüyorum.
Neyi sana?
Salak salak. Hadi test edelim. Ölüyor musun, ölmüyor musun?
Vururum. Vururum.
Erkek sen vur. Erkek sen vur.
Ata tut.
Atam sen tut, ben tutmam.
At at bir tane daha at.
Gel ata. Hadi.
Güzel dodge. Kırsana şurayı mal.
Şanslı araba. Fırlat.
Lan kır şurayı.
Acıdı. İşte bunu kaza ederim. Bekle. Adam yanıyor. Bizim kalıyor şu an. Çok iyisin lan. Lan çok iyisin lan.
One friendly
Onları satayım.
Çektim onu da.
Topal orospu çocuğu gibi Blackbeard'da oynama şu an.
Tak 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 tak. Nasıl
Ananı satayım ya.
Dostum takıma üç kere oynama üçgeni kazanmışsın yine.
Yok ettim
Tebrikler.
Ben de kazanacaktım da zor tuttum kendimi.
Ama nasıl güzel vurdum. Bak erkek gibi giriyorum bak izle.
<laughs> Biri koşup ölmüş. Oo.
Turhan'ın muhteşem taktiğini yapmış. Abi otursan orada adam zaten kapıya kafa atacak.
Baksana nasıl girmişim.
Oyun.
Baksana nasıl girmişim. Çok epik değil.
Yeterince öğrenememişsin burayı. Yeterince öğrenememişsin.
Çok hızlı değilim yeterince demek.